Herkese merhabalar. Çok önemli bir mezarın başındayız. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kurucu babası Eşref Kuşçubaşı'nın mezarı başındayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu babalarından biridir. Çok tanınmaz, çok bilinmez. Eşref Kuşçubaşı, Eşref Sencer Kuşçubaşı kimdir? Bizim için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için, bu vatanın evlatları için ne ifade eder? Kısaca anlatayım. Bunlar hani derler ya, yiğidin harman olduğu yer. Osmanlı'da İttihat Terakkiciler aslında yiğidin harman olduğu, çökmekte olan Osmanlı'nın aslında neferleri. Kendisi ve babası padişahın kuşçubaşısı. Kendisi bir Çerkez. Bir de çok Çerkez çalışır. Sadece Türkiye MİT'inde değil, mesela Suriye istihbaratında da Çerkezler çok önemlidir. Şimdi e, Kuşçubaşı ailesi padişaha karşı bir e, örgütlenme içine girince Hicaz'a sürülüyor ve abisiyle beraber firar ediyorlar. Gelen birliklere karşı savaşıyorlar, silah, mühimmat ele geçiriyorlar. Fakat sonrasında bir şekilde tekrar Türkiye'ye dönüyorlar ve milli mücadelede çok önemli görevler alıyorlar Çerkez Ethem'le beraber. Bu arada Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kökü sayılacak olan Teşkilat-ı Mahsusa'nın kurma emrini de aslında ilk önce veteriner bir arkadaşı kendisine tavsiye ediyor. Akabinde e, Sultan Reşat'ın e, görevlendirmesiyle Milli Ordu'ya bağlı olarak bir örgütlenmenin başında oluyor ve yıllarca kurucusu ve yöneticisi olarak e, Teşkilat-ı Mahsusa'da görev yapıyor. Daha sonra Atatürk'ün silah arkadaşlığını yapıyor. Milli mücadelede çok önemli görevlerde bulunuyor. Hicaz çöllerinde, Pamir Dağları'nda, Fransa'da, Zürih'te görev yapan bir istihbaratçı. Kılıktan kılığa giren bir şahsiyet. Gözü pek, yalın, inanılmaz bir cengaver. Fakat daha sonra Cumhuriyet kurulduktan sonra maalesef bir Yüzellilikler hadisesi vardır. Ve o Yüzellilikler hadisesinde Lozan'da ayrı bir maddedir. Kendisi yurt dışına sürgüne gönderiliyor. Yıllar sonra Cumhuriyet'ten, Atatürk'ün ölümünden yıllar sonra çıkartılan bir afla ülkeye dönüyor, Türkiye Cumhuriyeti'ne dönüyor ve buraya Söke'ye yerleşiyor ve bin dokuz yüz altmış dört yılında burada hayata gözlerini yumuyor. Çok bilinen bir şahsiyet değildir ama hakkında kitaplar, belgeseller vardır. Çok tavsiye ederim, mutlaka okuyun. Bu insanı ihtiramla anın. Mekanı cennet, toprağı bol olsun, ruhu şad olsun.